Efendim Sevil Hanım.
Emre Bey nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Bu arada attığınız maili hala cevaplayamadım da en kısa zamanda cevaplayacağım, tamam?
Teşekkür ederim Emre Bey.
Emre Bey, ben sizi başka bir şey için aramıştım aslında. Yani bunu size söylemem ne kadar doğru olur bilmiyorum ama...
Önemli bir şey mi var? Hayırdır, ne oldu?
Aylin Hanım geldi bugün. Kredi başvurusunda bulundu. Evi ipotek ettirdi.
Nasıl yani?
Evet, o evi siz almıştınız ya. Ben de size haber vermek zorunda hissettim kendimi açıkçası. Kusura bakmayın.
Anladım. Tamam, çok teşekkür ederim, sağ olun.
Mükemmel.
Yine mi Sanem ya? Hı? Yine mi? Yine mi yani?
Ne yine mi Can Bey, ne yine mi?
Yine mi Albatros yani? Yine mi Albatros mudur yine? Ha?
Efendim?
Diyorum ki yine döndün dolaştın Albatros'a mı döndün? Yine Albatros mu yani? Ha? Yine Albatros mu?
Ben Albatros'tan hiç vazgeçmedim ki.
Vazgeçmedin.
Vazgeçmedim. Ne oldu?
Tabii canım yok bir şey. Çok çok normal. Ne var bunda yani? Ne olacak? Yalnız sana bir şey söyleyeyim. Uyandırayım seni. Haberin olsun, o Albatros falan değil ha. Boşuna uğraşıyorsun, söyleyeyim yani.
Nereden biliyorsunuz? Bir anda Albatros bilirkişisi oldunuz ya.
Sanem ben sana ne diyeyim ya? Ben sana ne diyeyim ya? Benim sana diyecek bir şeyim yok ya. Aslında var. Diyecek bir şeyim var. Söyle. Dün gece evimde ne işin vardı? Söyle. Hemen söyle. Çok acil.
Evet. Ha.
Hı.
Ben yürüyüşe çıkmıştım dün gece. Albatros'u düşüne düşüne yürüyordum. Sonra bir baktım sizin evin oraya gelmişim. Işıklar açıktı, kapıyı çalayım dedim, o kadar.
Sen bayağı saçmalıyorsun. Bayağı, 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 bayağı saçmalıyorsun ya. Senin kafa bir gidip geliyordu zaten. Tam gitti bu sefer yani.
Öyle mi?
Albatros aşağı, albatros yukarı. Ne oluyor be? Albatros sağa, albatros sola. Olacak iş değilsin yani.
O şekilde.
Nişanlın Osman'a ne oldu senin ha? Nişanlın Osman'a. Onu söyle. Ha Osman. Söyle.
Osman.
Evet.
Nişanlım hala nişanlım. Osman'la aşkımız son sürat devam ediyor. Ama o ayrı, o ayrı.
Sen ne diyorsun ya? Hakikaten ya. Sen beni çıldırtmak mı istiyorsun ya Allah aşkına ya? Ha? Çıldırtmak mı istiyorsun beni? Albatros'u ne yapacaksın o zaman? Ha?
Ben size söylemiştim. Ben hesap soracağım demiştim size.
Hesap soracaksın.
Hesap soracağım.
Sor bakayım şu hesabı nasıl soruyorsun? Ha?
Çok, çok pis hesap sorarım ben.
Çok pis.
Can içeride mi?
Ben dosyaları aldım. Sonra geri getireceğim. Hoş geldin Polen.
Hoş bulduk Sanem, ne haber?
İyi vallahi işimdeyim, gücümdeyim ben. Her şey yolunda. Ben sizi yalnız bırakayım.
Sanem, yanına mutlaka kahve içmeye geleceğim.
Falda bakarız, battı balık.
Ne haber Polen? Nasılsın, iyi misin? Hoş geldin.
İyiyim Can. Ben böyle evraklarımı falan aldım.
Hı hı.
Şurada köşede sessiz sessiz çalışayım diyorum.
Tabii canım, orası çalışmak için ideal. İdeal. Geç. Çok rahattır orası. Keyfine bak. Bir şey söyleyeyim mi? İçer misin? Çay, kahve.
Belki birazdan.
Tamam.
Alo, Sanem'sin, ne haber?
Ayhan burada her şey çok karışık. Can Bey'le ufak bir hesaplaşma yaşadık. Kalbim çıkacaktı, sonra Polen geldi galiba. Barışmış bunlar. Ama ne yapıyorduk? Bunları takmıyorduk. Can Bey'i takmayacağım bundan sonra. Artık yalandan dolandan uzak bir hayat yaşayacağım. Bu arada o lanetli yüzüğü de geri vereceğim Emre Bey'e. Emre Bey'e de son. Sanırım Albatros'u buldum. Her şey çok yolunda.
Nasıl? Ya dur bir dakika, ben yine hiçbir şey anlamadım. Albatros'u nasıl buldun ya?
Vallahi birden karşıma çıktı. Zaten böyle olması gerekiyor diye düşünüyorum. Her şey çok yolunda. Her şey çok yolunda. Her şey çok yolunda.
Hayda. Her şey yolunda derken?
Falcıya yolla. Evet.
Ne yapıyorsun CC?
Asıl sen ne yapıyorsun Sanem? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Niye sen patronların toplantısına giriyorsun? Senin kariyer planın ne bir kere? Sen kovuldun mu? İstifa mı ettin? Ne yaptın? Artık bu ajansta çalışmıyorsun. Ben bile yetişemiyorum ya. Geliyorsun gidiyorsun. Ne yaptığını bilmiyorum şu anda.
Fal mesajın geldi.
Ha. Sen şimdi ne diyorsun sen Sanem? Hı? Ne diyorsun sen? Bak senin bu iş kadını tavırlarından gerçekten gına gelmeye başladı. Kendine gel. Kendine gel, aramız bozulacak.
Vallahi bu kız her kimse yarın öbür gün bana işin düşecek. Ben sana söyleyeyim.
Ne kızı ya? Kim ki kız? <laughs> Nerede kız? Ne kızından bahsettiğini bilmiyorum şu anda. Hangi kızdan bahsettiğini de kim ki?
Vallahi kimse kim bilmiyorum ama işin düşecek diyorum işte.
Sanem, senin suratına gelmiş bir manyaklık oturmuş. Kendine gel Sanem. Lütfen. Bak benim tanıdığım Sanem bu değil. Manyaklık duruyor şu anda suratında.
Sana bir sır vereyim mi?
Ha sır mı? Verme. Verme, sır verme. Acı çekiyorum sonra verme. Ne olur verme.
Vereceğim.
Ver.
Albatros'u buldum.
Nerede? Nerede?
Orada.
Nerede?
O.
Ha ne?
O.
Kim o kim?
Ya Levent Bey işte.
Ha.
Evet. Ajansın 40. yıl partisinde oradaymış, hem de locadaymış. Falda da çıktı zaten.
Falda da çıktı diyorsun. Faldakiler çıkıyor diyorsun öyle mi? Okey mi? Falda çıktıysa okey mi diyorsun yani?
Ha vallahi yarın da bir bakacağım, ona göre netleştireceğim.
Tamam. Bana da haber ver çünkü 100 lira verdim fala. Çıkmıyorsa gideceğim dava edeceğim onları. <laughs> Ne oldu? Dava edeceğime mi gülüyorsun?
Ben 20 lira verdim, sen 100 lira mı verdin?
Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah. Ben niye hep benden çok para çıkıyor böyle ya? Şu an moralim gel. Belki de bana 5 fal bakacaklar. O yüzden mi 100 lira aldılar acaba? Ha? Ondan mı ki?
3 günde olabilir, 3 saatte.
Saat de 3 gündür ya. 3 saat mi? Bakalım ne yazmış? Ne demiş?
Can, bir şey soracağım. Yarın çalışıyor musun?
Yarın cumartesi öğlen kısa bir işim var. Neden?
Yani çok güzel bir mekan açılmış. Böyle rezervasyonlarını falan aylar öncesinden yaptırabiliyorsun. Arkadaşım bize yer ayarlayacak. Yani tabii sen de istersen.
Olur, olur. İstiyorsan gideriz.
Tamam, o zaman hemen yaptırıyorum.
Yaptır, yaptır.
Can, şu tasarımlarla ilgili bir iki bir şey soracaktım ben sana.
Deren, merhaba.
Polen?
Ya.
Aha, ne güzel sürpriz bu. Gerçi sürpriz mi onu da bilmiyorum. Can hiç söylemedi geleceğini.
Yani evet, sürpriz yaptım. Sen ne yapıyorsun, nasılsın? Yine her zamanki gibi çok hoşsun.
Yok canım. Biz gündelik kalıyoruz senin yanında. Sen biraz frapan olduğun için. Nasıl gidiyor? Laboratuvar işleri falan İstanbul'a taşımıyorsun değil mi?
Ah, yok, hayır canım. Sadece birkaç günlüğüne burada olacağım.
Ha, iyi. Birkaç gün değişiklik olur tabii.
Deren.
Görüşürüz.
Hı. Hı.
Ha, ben şu mağazayı görmek istiyorum da görsel tasarımlar için.
Biz fikirleri toplayalım. Mekan işi Sanem'de zaten. Sen başka işlerle ilgilenebilirsin. Biz yarın gidip bakacağız Sanem'le.
Sanem'le bakacaksınız. İyi bakalım bu sefer ne işler gelecek başımıza.
Ben yanında olacağım zaten ya, sıkıntı olmaz.
Sen varsan yanında olmaz. Oldu o zaman. Görüşürüz Polen.
Görüşürüz.
Alo, CC ne haber?
Hah, iyilik senden. Ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım? Çalışıyorum, çok yoğunum.
Görüşemedik.
Görüşemedik mi? Görüştük ya daha yeni.
Doğru. Ben seni şey için aramıştım. Online kahve falı baktırdım da.
Ha, kahve falı dedim bak dikkatimi çektin ha. Ne dediler?
Böyle şey demiş, sessiz sinema oyna, kaderini onayla gibi şeyler. Anlam veremedim, sana sorayım dedim.
Ha. Bence şöyle bir şey diyor bak. Böyle sessiz sessiz sen daha fark etmeden hayatında yepyeni şeyler olacak diyor. Bence öyle.
Anladım, anladım da tam anlamış mıyım diye. <laughs>
Bir şey diyeceğim, sen yarın çalışıyor musun?
Hayır.
E tamam, o zaman seans yapalım. Hatta şöyle yapalım, seansı sessiz sinema yapalım, tamam mı? Hani böyle konuşmayalım birbirimize. Bakalım birbirimizi anlayabiliyor muyuz? Çünkü koçluk da bu. Yani ilişkisel olarak çok önemli.
Gözler konuşsun diyorsun yani.
Gözler mi? Ne gözü ya?
Gözlem. Gözlem olarak, gözlem yeteneğiyle ilgili bir seans olarak anladım, anladım, tamam. Yarın geliyorum o zaman.
Ok.
Ok.
Ok. Kapasana.
Sen kapa. Kapattı. <clears throat> Çok değişik sürprizlerle dolu bir insan ya. Konuşurken çıkışa gelmişim ya.
Emre Bey, artık buna ihtiyacımız kalmadı. Buyurun.
Çok sağ ol. Her şey için. 2 dakikan var mı?
Ne için?
Ya işe geri dönmeyeceğim demiştin. Fikrini niye değiştirdin merak ediyorum.
Geri dönmem sizi rahatsız mı etti?
Yok hayır. Ben sana karşı çok mahcubum. Bu işe ne kadar ihtiyacın olduğunu biliyorum. Benim yüzümden işsiz kalmanı istemem.
Tabii bir de 40 bin lira borcum var size, değil mi?
Ya saçmalama. Eğer derdin buysa silerim.
Ben sizden bir kuruş bile iyilik istemem artık. Size olan borcum neyse ödeyeceğim çalışarak, merak etmeyin.
Sanem.
Buyurun.
Tamam. Tamam öyle olsun. Bu arada bana söz verdin biliyorum ama... abimle bu ara çok samimisin. Bir anda her şeyi anlatırsın diye...
Can Bey'e nasıl bir kardeş olduğunu asla anlatmayacağım, merak etmeyin. Eğer sizin nasıl bir insan olduğunuzu anlatırsam yıkılır, çok üzülür. Bu iğrenç sır sadece ikimizin arasında kalacak. Başka bir şey?
Yok teşekkür ederim.
Ah, abla.
Ablacığım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ankara'dan direkt buraya mı geldin?
Ha, öyle yaptım.
Niye siyah giyindin ya yaz gününde?
<laughs> Allah Allah Sanem, içimden öyle geldi.
Leyla, hoş geldin.
Hoş bulduk Emre Bey.
Niye direkt geldin buraya? Dinlenseydin biraz. Yol yorgunusun.
Ya geleyim dedim hemen çabucak bakayım, belki yapılacak bir şey vardır, ihtiyacınız vardır bana diye düşündüm. Sanem senin işin bitti galiba değil mi?
Benim zaten işim yoktu ki burada.
Ha tamam, hadi çık o zaman ablacığım.
Gel otur.
Emre Bey, neler anlatacağım size. O kadar güzel geçti ki.
Ay. Ay hay Allah.
Ya hay Allah.
Can Bey ben birazdan çıkacağım, bilgisini vereyim.
Tamam, tamam. Ben yarın 12'de gelirim. Seni alırım, birlikte gideriz mekana.
Tamam ama Polen Hanım ayıp olmasın. Yani eğer barıştıysanız, sonuçta barıştıysanız iki gününe sizi görmeye geldi. Hiç vakit kaybetmeyin istiyorsanız. Ben kendim...
Barışmadık sanırım. Barışalım mı? Ne önerirsin?
Barış. Aynen böyle devam. Aa. Elinizdeki yara iyileşti sanırım. Ben bandanamı geri alabilir miyim o zaman?
Nesi senin bandanan ya? Bunu biri sahilde bırakmış gitmiş. Ben bunu orada buldum. Tesadüfen buldum yani. Ne alakası var? Nereden senin oluyor? Benim bu yani. Ya.
Can Bey, ben...
Sanem Hanım lütfen bırakır mısın? Çok rica ediyorum ya. Lütfen. Bir şey soracağım. Samimi ol ama. Samimi fikrini soruyorum. Bu yakışmış mı? Doğru söyle. Ha? Hiçbir şey söylemene gerek yok. Gerçekten. Şşş, hiçbir şey söylemene gerek yok. Ben anladım. Çok yakışmış. Bayağı iyi bence yani. Sağ ol. Okey. Görüşürüz yarın.
Soru soruyorsun, cevabını dinlemiyorsun. Yakışmış işte.
Nerede bu dosya? Ben artık hiçbir şey bulamıyorum bu ofiste. Her yer darmadağın. Üf, nerede?
Günaydın. Ya bu artık bu bilgisayarları giderken kapatın diyorum ama bu elektrik ne oluyor acaba? Deren Hanım günaydın.
CC nerede kaldın?
Ne nerede kaldın Deren Hanım? Saat daha sabahın 7'si.
Mahvolduk CC. Gece hiç uyumadım. Hemen çalışmaya başlaman lazım. Yarın sete çıkacağız. Can Bey aradı. Şu Levent Bey'in organik içecek firmasının ismi neydi?
Orgatte.
Heh, Orgatte'nin reklam filmini hemen yayına yetiştirmemiz lazım.
Tamam onu yetiştiririz Deren Hanım. Ben gideyim bir sabah kahvemi içeyim, kendime geleyim, geliyorum.
CC saçmalama, buraya gel. Hemen paniğe kapılıyorsun, hemen.
Neden? Neden paniğe kapılmam lazım ha? Kovuyor musunuz beni yoksa? Kovacak mısınız?
Ay benim sinirimi bozma CC. Niye kovayım ben seni?
Ne bileyim Deren Hanım çok telaşlısınız. O yüzden gerçi beni kovacak olsanız siz niye telaşlanacaksınız? Saçma olur. Panik başladı şu anda. Panik gelmeye başladı Deren Hanım. Niye beni panikletiyorsunuz ha? Niye beni paniklettirdiniz?
Çünkü paniğe kapılınca çok iyi iş yapıyorsun.
Ha.
Hemen gevşeme. Bir sürü şey istediler. Şu listeyi görüyor musun? Onların hepsini istediler. Ben de bir iş bölümü yaptım. Şirkette herkesin bir görevi var. Senin görevin de sette yemekleri organize etmek.
Tamam en son sette çalıştığımız catering firmasını çağırayım tekrar.
Olmaz o firma. Başka firma bulman lazım. Bu adamların hepsi full organik besleniyorlar. Kimisi vejetaryen, kimisi vegan CC.
Ah.
Sattığımız ürünler organik ya. Setteki her şeyin de organik olması lazım CC. Yarın sen bile organik olmalısın. O seviyedeyiz. Öyle düşün.
Ha, ben zaten organik sayılırım da şimdi vejetaryen, vegan falan. Sanem yapsın, Sanem yapsın. O işte buna güveniyorum, güvenebiliriz. Sanem yapsın. Buyurun Sanem'e verin işi.
CC, git hemen hallet bu işi yoksa...
Yoksa?
Hı?
Ha?
Yoksa, hı? Ne yoksa? Yoksa ne? Devamında ne gelecek? Yoksa ne bir şey gelmesi lazım. Yoksa dedi gitti. Ne olabilir? Yoksa kovulursun. Yoksa seni kovarım. İkisi de olur. Kovacak. Beni kovacak. Gideyim yapayım. Gideyim yapayım.
Alo, CC?
Leyla. Leyla, benim tanıdığım tek vegan sensin Leyla. Bana yardım etmen lazım. Bana yardım etmelisin Leyla. Şimdi bu sete catering istiyorlar. Bir tane vegan yemek yapan da. Onu bulmam lazım. Her yere baktım, internete falan filan. Vegan yemek yapan bir catering şirketi bulamıyorum. Bana yardım et.
Ay tamam dur dur bir saniye dur. Sakin ol bir düşünüyorum. Kim yapabilir? Ay. Aa Osman yapar.
Osman Yapar. Osman Yapar kimdi ya? Tanıdık da geldi. Osman Yapar. Allah Osman. Ha Osman. Aa şey tamam, Ayhan'ın abisi Osman Yapar. Ben soy ismi gibi Yapar deyince öyle anladım. Osman Yapar diyorsun da Osman vegan mı ya? O şey değil miydi? Kasap değil mi o?
Neyi yapar, ne yaparım ben? Kimle konuşuyorsun?
Ya Osman çok güzel vegan köfte yapıyor. Zaten mezedir, yemektir falan hepsini mükemmel yapar. Eli çok lezzetlidir. Sen gel bugün bir Osman'la görüş istersen CC.
Ha tamam, öyle yapalım o zaman. Öyle yapalım. Şey, Ayhan da orada mı? Ayhan orada mıydı peki? Ayhan da oradaysa geleyim. Neyse Ayhan şey yapmayayım şimdi. Tamam ben yemek listesini alayım vegan olarak geleyim. Getireyim size. Olur mu? Öyle yapalım. Tamam.
Tamam.
Evet.
Osman, bizim sete acil vegan catering lazımmış. Sen de süper vegan köfte yapıyorsun yani. Yanına da meze yaparsın, salatalık bir şeyler düşünürüz işte. Oldu bitti bu. Ne dersin?
Ya daha önce hiç yapmadım ki ben. Nasıl yapacağım yani?
Ya yaparsın ya. Sen isteyince her şeyi yaparsın.
Günaydın.
Sanem görüşürüz. Alo.
Günaydın.
Günaydın Sanem.
Dilek mi?
Evet.
Ha, ben pek inanmam ama öyle şeylere.
Dene istersen.
Öyle mi diyorsun? Alayım bari şuradan biraz. Ne haber?
Günaydın.
Günaydın, kolay gelsin. Ne var ya? Dilek yazıyoruz şurada. Sen utanıyorsun diye mi suratıma bakmıyorsun benim? Allah Allah, biliyoruz herhalde ağacın dekoru olduğunu. Ama dilek dilektir. Dilek ağacı da dilek ağacıdır. Ne var yani? Bakma sen bakma. Kemiksi şey. Çok önemli bir görev için dikiliyorsun burada, unutma. Sağlam mı diye kontrol ediyorum. Bir gün lazım olur.
Ha, bir gün lazım olur tabii. O yüzden burada.
Kolay gelsin. Can Bey.
Evet. Hı hı. Tabii, tabii ki size göre hazırlatacağız yemekleri.
Çalışın, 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 çalışın.
Evet, evet CC.
Ne?
Evet, yazıyoruz.
Yazıyoruz, evet.
Yazıyoruz.
Hı hı.
Evet, 9 vegan.
9 vegan.
Hı hı. 7 vejetaryen.
7 vejetaryen.
2 semi vejetaryen.
2 semi. Semine, semine, semi ben bilmediğim şey yazamam. Semine öğren onu. Neymiş?
Evet, et ürünlerinden sadece bir tür tüketiyormuş.
Hangi tür ama? Et mi, balık mı, tavuk mu, ne? Hangisini tüketiyor?
Hı hı.
Hindi mi? Hangisini de? Ne saçma çalışanlar bunlar? Ha? Ne sus ya? Böyle bir şirket mi olur?
Evet, tamam. Evet, 4 lakto vejetaryen. Lakto dediniz değil mi?
Lakto makto ben kendimi keseceğim. Ben yapamayacağım bu işi.
CC ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Saçmalama işimiz bu. Evet, lakto vejetaryen yani süt ve süt ürünlerini tüketiyormuş ama et ürünlerini tüketmiyormuş.
Zıkkım tüketsinler. Zıkkım. Allah'ım ya. Allah benim cezamı versin. Ben nereden girdim bu işe?
2 çiğ besinci.
Çiğ besin. Bunu yazmaya gerek yok. Ben onlara çiğ armudu, elmayı basacağım.
Evet. <laughs> Tabii tabii biz not alıyoruz.
Hı hı.
Bir tane de frutaryen.
Fruteryen nasıl yazılıyor bu? F-U-R diye mi başlıyor? F-R diye mi başlıyor? Nasıl bu? Yabancı mı Türkçe mi bu? Fruteryen ne demek?
Sakin ol. Frutaryen sadece ağaçtan düşenlerle besleniyormuş.
Sadece ağaçtan düşenle mi besleniyormuş?
Hı hı.
Sadece ağaçtan böyle biz gideceğiz yerden mi toplayacağız ha? Saçma mı bu insanlar? Bu insanlar neyin kafasını yaşıyor? Manyak mı bunlar? Kopar oradan ye. Manyak herif. Oradan kopar ye. Ne ben yerden yer mi şey mi bulacağım?
Hallettim. Tamam.
Geri zekalılar. Duramadım artık söyledim. Ne ben yapamayacağım.
Tamam. Sağ olun. Ben hallettim.
Yapamayacağım ben bu işi yapamayacağım.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Vallahi yapamayacağım.
JJ.
Hasta beyinli insan yere düşecekmiş de meyveyi öyle yiyecekmiş.
JJ saçmalama. JJ saçmalama lütfen. Gel lütfen gitme gel.
Nereye gitme?
Saçmalama lütfen durur musun? Sakin ol. JJ ne oluyor? Sakin.
Yapamayacağım, yapamayacağım. Can Bey yani çok... Can Bey çok mu yani bu çok mu lazımdı o organik şey yapan müşteri? Bir tanesi yumurta yiyor, nasıl yumurta yediğini istediği belli değil. Bir tanesi et yiyecek, ne tür et yiyeceği belli değil. Süt mü istiyor, ne istediği belli değil. Yere düşecekmiş, öyle yiyecekmiş meyveyi beyefendi. Manyak mı bu insanlar? Ha? Beni kovun Can Bey. Ben yapamayacağım, memleketime dönüyorum. Can Bey, evet.
Senin memleketin neresi?
Konumuz bu mu şu anda? Can Bey. Benim memleketim çok uzakta. Gitsem gidemiyorum, kalsam kalamıyorum. Burada sıkıştım kaldım.
JJ.
Evet.
Sakin ol. Ha? Sanem ilgilenir misin JJ'yle?
Tabii ilgilenirim Can Bey.
Güliz, Deren'e söyler misin odama gelsin?
Tamam.
İlgileneyim. Ben iyi değilim artık.
CC. CC hayır.
Vallahi iyi değilim.
Tamam bırakma kendini.
Bir şey oluyor. Bırakmayayım mı?
Bırakma.
Bırakayım mı?
Bırakma kendini.
Yanlış anlıyorum, bırak anlıyorum. Ne dediğim belli değil.
Ben seni iyileştireceğim şimdi.
Ha? Nasıl iyileştireceksin beni?
İyileştireceğim. Ha, şimdi al nefes.
Ha? Alıyor bir dakika dur bakayım bir şey oluyor ben.
Ver. Al.
Bir dakika tam bitmedi vereceğim.
Al. Takip et.
Tabii ya onu yapma. O bak kötü onu yapma.
Tamam.
O başımı iyice döndürüyor.
Tamam.
Bu doğru bir metot değil ki.
Tamam.
Bunu nereden öğrendin sen ya?
Tamam ya bir sakin ol da iyi edeceğim ben seni.
Tamam dur tamam. Tamam sakin iyiyim. Evet.
İyi misin?
İyi bir dur bir. İyiyim. Ayhan ara, Osman vegan menü hazırlayacaktı. Hazırlamış mı sor bakalım tamam mı? Arkadaşlar herkes işinin başına.
Bu şirketin altında kesin yatır var.
Olmaz! Olmaz, ben bu kadarını kaldıramam artık Can.
Deren olan oldu bile ya. Oldu yani. Geliyor birazdan Aylin.
Sen bana bunu nasıl yaparsın? Ayrıca bunu yaparken nasıl bu kadar rahat durabilirsin? Ben o kadından nefret ediyorum.
Ne yapayım? Ayrıca başka ajanstan müşteri çalmak bize yakışır mı? Uyar mı? Ha? Bizim tarzımız mı?
Bizim tarzımız olsun o zaman. Bundan sonra bizim tarzımız da olsun. Ailemizden az mı müşteri çaldı?
Deren bak bizim...
Bizim kriterlerimiz var, evet.
Evet var.
Başım ağrı girdi şu anda. Şu anda ne yapacağımı bilemiyorum gerçekten. Ben o kadını eğer bir gram tanıyorsam ki daha fazlası, o durduk yere bize koskoca araba firması hediye etmez. Kesin bir planı vardır onun.
Deren abartıyorsun.
Abartıyor muyum? Ben mi abartıyorum Can? Sen o kadını yeterince tanımıyorsun. Ben yıllarca asistanlık yaptım ona. Onun kesin bir planı vardır. Tamam, ben sana olacak olanı söyleyeyim. Gelecek burada tatlı tatlı gözlemini yapacak. Ondan sonra bize sezdirmeden ajansa sızacak. Sonra bir bakmışız şirketi ele geçirmiş. Gelmiş burada senin koltuğunda oturmuş. Olacak olan bu.
Deren çok gerginsin. Gerçekten çok gerginsin. Yani senin bu gerginliğine bir çare bulmak lazım ya. Almak lazım senin gerginliğin. Senin bu gerginliğin benim sol omzuma vurdu. Bir saattir omzum ağrıyor yani. Bir sakin, bir relax ya. Bir dur. Allah ya. Ayrıca bak bir şey soracağım. 10 saniye içinde cevap istiyorum yani. Hazır mısın? Samimi fikrini soruyorum yani sana. Tamam?
Evet.
Sence Aylin benle başa çıkabilir mi? Çok hızlı 10 saniyen var. Gir. Gir. Konuş. Konuş.
Tamam, çok samimi fikrimi söylüyorum o zaman. Can, sen çok doğru, düzgün, klas bir adamsın. Karşındaki kadınsa kötülük ve sinsilik abidesi. Sen onun kötülüğünün ölçüsünü öngöremezsin. Aylin'le zaten baş edilmez. Aylin'den uzak durulur. Ayrıca bu kadının ajanı falan vardı. Ne malum hala olmadığı?
Ne ajan ajan majan yok Deren. Ne ajanı ya? Ben bu ajansa geldiğinden beri bir tek müşteri çalabildim mi Aylin? Ha? Çalabildi mi? Söyle. Çalabildiyse okey diyeceğim. Tamam diyeceğim ya. Çalabildi mi? Çalamadı. O zaman ne? Ne yani? Ayrıca ajan varsa da beceriksizmiş ya. Beceriksizin tekiymiş. Değil mi? Tamam. İyi misin? Okey. Sakinleştin mi?
Evet.
Tamam.
Hayır. Evet. Bilmiyorum, çok karışım şu anda. Ben gideyim kafein komasına gireyim o zaman.
Git bir latte matte bir şey iç git.
Kadın yıllarca eziyet etti bana. Ama sete bizle birlikte gelmeyecek o, değil mi? Aa! Aa!